Montlardan sıkıldınız mı? Zor, giymesi uzun sürüyor ve çok zor ve büyük. Aynı zamanda kullanışsız. O zaman çıkarın. Evet, tamamen çıkarın. Evet, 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 atın, yere atın. <laughs> Oo, evet, evet, aynen böyle. O zaman bu montu alın bakalım. Bu montu alın. Hop, hop. Ve seyircimiz giyinirken şu anda göstermiyoruz. Bazı aksaklıklardan dolayı şu anda her şeyi gösteremiyoruz. Evet ve giyindi. Sizce nasıl? Süper. Evet, bu montu giyin. Mesela yağmur yağarken, yağmur yağıyor şu anda, görmüyorsunuz sayın seyirciler.
Şöyle yaparak kendini doyuruyor.
Evet, korunabilirsiniz mesela.
Bunun bir de burasında bak.
Mesela
Şeyler var, tamam mı?
o ha evet evet.
Gördünüz mü bak. İşte onlar onlar, evet, onlar yağmur engelliyor.
Şuradakiler, evet evet, onlar çok güzel şeyler, evet. Evet, onlar yağmuru engelliyor.
Böyle çıkarıyorsunuz montu.
Evet, bir daha göstereyim. Evet, bunlar yağmuru engelliyor.
Şu içi işte şey.
Evet.
Böyle kadınlar için özel yapılmış. Özel bir şeyleri.
Hem de erkekler için olanı var.
Erkekler için olanı burası.
Erkekler için olanı da bu işte. Erkekler için olanı. <laughs> Olanı da bu. Erkekler için giyin bakalım.
Bir de
Şimdi erkekler için olanı <laughs> giyin. Evet. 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 Çok çok değişik bir <laughs>
hemen erkek oldum. Erkek oldum anlaşılıyor. Bakın bunun burası.
Bakın.
Burası erkekler için.
Yağmur engelleyen şeyler var, evet.
Evet. Bir de bunun burası deri.
Evet. Evet.
Özel deri. Erkekler için.
Çok farklı.
Erkekler için. Bir öncekiyle alakası yok.
Öbür.
O kadınlar içindi.
Evet. Hiç benzemiyor zaten yani, nasıl kıyaslayabilirler ki ya.
Yok, kesinlikle kesinlikle.
Evet. Evet. Bunları atın, yere atın. Tam böyle montlarınız varsa hepsini yere atın. Hayır, bunları bu kadın için olanı. Şimdi bakın, bu kadın için olanı görüyorsunuz. Ve bu erkek için olanı. <laughs> Ve bu erkek için. Evet, hiç alakaları yok zaten.
Bir de unisex var. Unisex. Onu da vereyim.
Evet.
Bu da unisex için.
O da <laughs> bir de çocuk <laughs> o ve çocuklar için olanı var ve çocuklar için olanı gösterin.
Bakın bunun burası özel deri. Özel derisi var. Unisex için. Bir de burayı gördünüz mü? Çocuk ve kesinlikle.
Çocuklar için ve oha oha tam 4 kombinasyon.
Pardon. Bu da çocuklar için. Evet. Evet. Bunu bakın derisine bakın.
Tam 4 kombinasyon.
Derisine bakın.
Evet evet.
Derisine bakın. Derisi. Bir de burası var.
Oha oha ve burası su geçirmiyor.
Şurayı da göstereyim. Şurayı da. Burası bak, fark ettiniz mi bak.
Oha evet, bu giyer misiniz çocuklar için olanını?
Evet. Tabii hemen. Bak hemen çocuğa benzeyecek. Gördünüz mü?
Oha, çocuk gibi oldunuz.
Evet.
Sanki bir çocuk yani.
Bak arkadan bak.
O evet, aynen çocuk.
Çocuk gibi değil mi?
Aynen çocuk. Sayın seyirciler, hayal edebiliyor musunuz? Hemen arayın. Tık tık tık. 0900 366.
Bir de bebekler için var. Bebekler için var. Dur.
Ha evet, onu da giyin.
Dur onu da göstereyim.
Şimdi bu çocuklar için olanıydı. Şimdi ararsanız bebekler için olanını da.
Şu da bebekler için olan.
Bu da bebekler için olanı.
Bakın hemen.
Oha!
Giyiyorum ve bebek oluyorum.
Oha!
Bakın bebek gibi oldum.
Oha! <laughs>
Hemen şurada derisi var.
Bebek oldu. Bakın.
Derisine bakın.
Ve işte bu. Ve işte bu. Ve işte bu. Şimdi kalk, ayağa kalkın bebek.
Bakın çıkarıyorum.
Bakın çıkarın.
Çıkarıyorum ben.
Dördünü de gösterelim bence. Bence dördünü de gösterelim.
Bence de.
Ben 5 pardon, unisex de vardı.
Evet.
Şimdi bu kadın için.
Bu kadın için.
Şimdi erkek için.
Şu erkek için.
Evet, bu erkek için.
Şu unisex.
Bu unisex, evet bu unisex.
Şu çocuklar için.
Ve bu çocuklar için ve
Şu bebekler için de şurada.
ha, evet bu da bebekler için. Ve bunun derisi var. Bakın.
Evet bakın şu derisi, şu derisi.
Evet. Bu da derisi. Bu da derisi.
Evet. Bir de dışı var.
Evet.
Dışını da göster.
Evet, bitti bence. Bence çok güzel. Artık herkes bunu alacak.
Ben bu mont.
Evet, bence herkes bunu satın almalı yani.
Yoksa
Çok da ucuz yani.
çok iyi bir reklam.
Evet, bence bitti.